Naşürüm yevmel kıyameti ama Allah Zülcelal buyuruyor, mahşer günü bir takım kimseleri kör haşrederiz. Adam kör. Sen bak düşünüyordun herkes normal kalkmış koşuyor. Değil öyle. Ki zaten herkes durumuna göre kalkıyor da nasıl öldüyse öyle diriltilecek. Adam kör ama bilerek kör diriltiyor. Zaten soruyor. Rabbi lime haşerteni ama ya Rabbi sen beni niye kör olarak haşrettin mahşerde diye. Bu adam niye kör olarak haşredilmiş mahşerde? Çünkü bu adamlar şöyleydi. Dünyada Allah, kitap, Kur'an, sünnet, ahiret dediğim vakit yok gibi davranıyorlardı. Görmezden geliyorlardı o konuları. Men ya'mel suen yücze bihi. Kim bir kötülük yaparsa onunla cezalandırılır ayet-i şerifi var ya. Bunun cezası ne olacak? Men kâne fî ama kim bunlara karşı kör oldu? Allah, kitap, Kur'an, sünnet konularına kör oldu. Ve fil ahiret ama Allah Zülcelal buyuruyor ki biz onları mahşerde kör olarak haşrederiz. Bir kısım kör. Mahşerin sıkıntısını düşün. Derdin tasanın çokluğunu düşün. Adam bir de kör. Mahşer meydanındaki o kaotik ortamı düşün. Körün durumunu düşün bir de orada.